Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte üzücü bir haber yapacağız. Çok üzücü bir haber. Şu an ne yapacağız biliyor musunuz? Üzücü bir haber. Evet, telefon. Videoları çektiğim telefon İlk önce bozuldu, sonra patladı. O yüzden 2 hafta video gelemeyecek. Belki 3 ay. Belki bir yıl bile gelemeyebilir. Bir yıl. 365 gün bile gelemeyebilir. O yüzden oyun videoları çekebileceğim. Yani böyle videolar çekebileceğim. Yani mecbur. Ne yapayım, kısmetmiş. Sağlık olsun. PUBG gerçek hayatı çekebiliriz. Mesela böyle yapabiliriz. Şöyle. Evet, hemen gitmeliyiz. Öyle mesela PUBG gerçek hayatı kendimiz yapabiliriz. Ne bileyim, Fortnite gerçek hayatı kendimiz yapabiliriz. O yüzden diyorum. Ne yapayım? Arkadaşlar ben ya. O kadar. Şimdi PUBG gerçek hayatı çekebiliriz normalde. Çekelim lan. Neyse arkadaşlar, seviyorum. Bay bay. Bas.